Merhaba arkadaşlar. Üçgenler dersiyle beraberiz. Üçgenler konusu arkadaşlar önemli bir konu. TEOG'ta bununla ilgili her sene mutlaka soru gelir. Bunu kaçırmayacağınızı ümit ediyorum. Lolocuğum, bu konu çok önemli. İyi dinle. İyi dinlersen genco, kesinlikle basit ve güzel bir konudur. Geometri matematiğin zevkli konusudur. Korkmayacaksın, yapabileceğine inanacaksın. İstedikten sonra yaparsın. Üçgenleri konuşurken arkadaşlar, üçgenin yardımcı elemanlarından bahsedelim öncelikle. Kenarortay nedir? Açıortay nedir? Yükseklik nedir? Nasıl inşa edilir? Kenarortay nasıl inşa edilir? Açıortay nasıl inşa edilir? Yükseklik nasıl inşa edilir? Bununla ilgili her sene TEOG'ta mutlaka soru gelir. Adı üstünde arkadaşlar kenarortaydan başlayalım. Adı üstünde kenarortay. Kenarları ortalar, kenarları ikiye böler. B kenarı ile C kenarının kenarortayı arkadaşlar K noktasıdır. A'ya ait kenarortay A'ya aittir arkadaşlar. Ve kenarortayı biz V harfiyle gösteriyoruz. A noktasından BC'nin orta noktasına indirdiğimiz çizgi kenarortay çizgisidir ve BC kenarını ikiye böler. Aynı şekilde B noktasından AC kenarına indirdiğimiz çizgi ikiye bölüyor. Bu da BM, yani B'ye ait kenarortay. A'ya ait kenarortayı biz VA ile AK noktasını, AK uzantısını VA ile CL'yi arkadaşlar VC ile, yani kenarortay hangi açıdan iniyorsa ona aittir. AK uzantısı A'ya ait olan bir kenarortaydır. CL uzantısı C'ye ait bir kenarortaydır. BM uzantısı B'ye ait bir kenarortaydır. Bunu VB ile, bunu VA ile, bunu da VC ile ifade ediyoruz. Kenarortay nasıl inşa edilir? Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. B noktası ile C noktasının ikisini, C noktasını B noktasının üstüne gelecek şekilde arkadaşlar, C noktasını B noktasının üstüne gelecek şekilde katlarsak o katlama bölgesine işaret koyuyoruz. C ile B'yi birleştiriyoruz. Katlama bölgesine işaret koyuyoruz. A'dan katlama bölgesine çektiğimiz çizgi bize kenarortayı verir.
Kenarortay böyle ifade edilir. Bu şekilde inşa edilir. Kenarortayı inşa edebilmek için iki tane noktayı üst üste gelecek şekilde katlamamız lazım arkadaşlar. Yani A ile C'yi katlarsanız B'ye ait kenarortayı bulursunuz. Aynı şekilde A ile B'nin orta noktasını katlar işaretlerseniz C'ye ait kenarortayı bulursunuz. Adı üstünde kenarortay nasıl inşa edildiğini biraz sonra şekilde çok net göreceğiz arkadaşlar. Açıortay N ile gösterilir. Bunları unutmayacağız arkadaşlar. Matematikte önemlidir. Matematiksel ifadeler, matematiksel terimler bizim için çok önemlidir. Kenarortay V ile, açıortay N ile gösterilir. Yükseklik H ile gösterilir. Adı üstünde açıortay açıyı ortalar. A kenarına ait açıortay buradan gelir ve A'daki açıyı ikiye böler. C kenarına ait açıortay aynı şekilde C açısını ikiye böler. B kenarına ait açıortay ikiye böler B açısını diyoruz arkadaşlar. NA dediğimiz zaman A kenarına ait, yani A açısının gördüğü kenar bu kenar olduğu için NA burası, NA şurası. NB B'nin gördüğü, B'ye ait olan kenar burası olduğu için NB burası. C'ye ait kenar, C açısının gördüğü kenar burası olduğu için NC de burası olur arkadaşlar. Açıortay nasıl inşa edilir? Bununla ilgili TEOG'da önceki yıllarda bir soru geldi. Arkadaşlar kenarortayda iki tane noktayı, iki tane köşeyi birleştiriyoruz. Orta noktayı işaretliyoruz. Orası kenarortay oluyor. Açıortayda ise arkadaşlar AB uzunluğunu, bir uzunluk parçasını diğer uzunluk parçasının üstüne gelecek şekilde AB uzunluğunu A üssü B üssü olacak şekilde katlayıp tekrardan açtığımız zaman oluşan katlama çizgisi bize açıortayı verir. Bunları unutmayacağız. Nasıl inşa edildiklerini unutmayacağız. Yükseklik arkadaşlar. Yüksekliği unutmayacağız. Yükseklik bir üçgenin yardımcı elemanlarının içinde en kısa uzunluktur. Zaten yüksekliği şöyle ifade edebiliriz. Bir noktadan bir noktaya olan en kısa uzunluğu yükseklik olarak ifade edebiliyoruz. Yani A noktasından BC'ye olan, BC kenarına olan en kısa uzunluk hangisi dediğimiz zaman AD uzunluğudur. Bu bize yüksekliği verir. B noktasının AC kenarına en kısa uzunluğu hangisidir dediğimiz zaman BF yüksekliğini verir.
AB kenarına C noktasının en kısa mesafesi, en kısa uzunluğu hangisidir dediğimiz zaman da bize burayı verir arkadaşlar. Dar açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin içindeyken geniş açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin dışında olabilir. B kenarına ait olan yükseklik üçgenin içinde oluyor. Ama C kenarına ait olan, A kenarına ait olan yükseklik, A kenarına ait olan yükseklik ise üçgenin dışında olur. C kenarına ait olan arkadaşlar kenarlar <coughs> açının gördüğü yere göre isimlendirilir. C'nin gördüğü kenar burası olduğu için C kenarı burasıdır. C kenarına ait olan yükseklik de yine geniş açılı üçgen olduğu için üçgenin dışından şu noktadır arkadaşlar. CM uzunluğu C kenarına ait olan yüksekliği verir. Dik açılı üçgenlerde yükseklik ise arkadaşlar zaten bu C kenarına ait olan yüksekliktir. Bu da A kenarına ait olan yüksekliktir. B kenarına ait olan yükseklik ise arkadaşlar buradan ifade edilir. Üçgenin içinden olur. Bu uzunluk arkadaşlar, bu uzunluk B uzunluğu. B uzunluğu hipotenüs olarak adlandırılır. Burası üçgenin hipotenüsüdür. Arkadaşlar üçgenin yardımcı elemanlarını nasıl inşa edeceğiz? Bununla ilgili size örnek bir kağıt hazırladım. Buna bakarak üçgenin yardımcı elemanları nasıl inşa edildiğini hep beraber öğrenmiş olacağız. Öncelikle arkadaşlar kenarortay nasıl inşa edilir? Bunu bilelim. B ve C kenarlarını üst üste gelecek şekilde arkadaşlar katladığımız zaman, üst üste gelecek şekilde katladığımızda şu katlama bölgesine işaret koyuyoruz. Şuraya işaret koyduktan sonra A'dan bu işaret koyduğumuz yere çektiğimiz çizgi bize kenar ortayı verir. Bunu unutmayacağız. Bir köşeyi diğer köşenin üzerine gelecek şekilde katladıktan sonra katlama bölgesine işaret koyduğumuzda diğer açıdan oraya gelen çizgi bize kenar ortayı verir. Aynı şekilde arkadaşlar bir kenarı diğer bir kenarın üstüne gelecek şekilde katladığımız zaman bir kenarı, yani AB uzunluğunu AC uzunluğunun üzerine gelecek şekilde katladığımız zaman oluşan katlama çizgisi, açtığımızda tekrardan oluşan katlama çizgisi bize açıortayı verir. B kenarını, yine B kenarını BC uzunluğunun üzerine gelecek şekilde katladığımızda oluşan katlama çizgisi de bize yüksekliği verir. Bu katlama çizgisi bize yüksekliği verir.
Aynı şekilde arkadaşlar kenarortayda yaptığımız gibi C kenarını B kenarının üzerine gelecek şekilde katladıktan sonra oluşan katlama çizgisi ise arkadaşlar kenar orta dikmeyi verir bize. Bunları kendiniz evde şekilde yaparak daha net öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili mutlaka örnek sorular gelmektedir. Zihninizde canlandırırsanız çok daha rahat olacaktır bu. Bu aklınızda kalsın. Yüksekliği inşa etmek için B kenarını BC uzunluğun üzerine gelecek şekilde katlıyoruz. Oluşan katlama çizgisi bize yüksekliği verir. Aynı şekilde bir kenarı bir kenarın üzerine gelecek şekilde katladığımızda oluşan katlama çizgisi bize açıortayı verecektir. Bir kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde katladığımızda oluşan katlama çizgisi kenar ortay dikmeyi verir. Oluşan yer, katlama çizgisinin oluştuğu yerle açıyı birleştirdiğimiz zaman da bize kenar ortayı vermektedir. Aklınızda kalsın arkadaşlar. Bu şekilde kendiniz deneyerek rahat öğrenebilirsiniz. Ve kağıdımızı boşluğa bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Lolo'cum hangisi daha büyüktür? Yani bir çeşit kenar üçgende. Arkadaşlar az önce anlattığımız durumlar çeşit kenar üçgen içindir. Eşkenar ya da ikizkenar üçgenlerde bu anlattıklarımız tabii ki bu şekilde değildir. Buna dikkat edelim. Bu bir çeşit kenar üçgenden ifade ediyoruz. Çeşit kenar üçgende böyledir. Bir çeşit kenar üçgende hangisi daha büyüktür? Yani kenar ortay mı daha büyük, açıortay mı daha büyük, yoksa yükseklik mi daha büyüktür diye sorarsak hangisi sizce daha büyüktür? Bence siz bunu kendiniz de zihninizden canlandırarak bulabilirsiniz. Az önce dedik ki yükseklik bir noktadan bir noktaya olan en kısa mesafedir. Dolayısıyla yükseklik, yani yüksekliği neyle ifade ediyorduk? Tabii ki h uzunluğuyla ifade ediyorduk. HA, A kenarı şurası olduğu için A kenarına inen yükseklik, inen dikme bize yüksekliği verecektir. HA üçgenin yardımcı elemanların içinde kenarortay, açıortay ve yüksekliğin içinde en kısa uzunluktur. Sonra tabii ki arkadaşlar açıortay gelecektir. Sonrasında kenarortay gelecektir. Yani kenarortay en büyük uzunluk, sonra açıortay, sonra yükseklik arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Üçgenin yardımcı elemanlarının içinde en uzunu kenarortay, sonra açıortay, sonra yüksekliktir. Burada yüksekliğin nasıl inşa edildiği anlatılmış. Bunu görselde gösterdiğimiz için geçiyorum.
Eşkenar üçgen arkadaşlar. Şimdi özel üçgenler, az önce anlattığımız durumlar, kenarortay, açıortay, yükseklik gibi durumlar çeşit kenar üçgenlerde geçerliydi. Özel üçgenlerde bu işlem tamamen çok farklı olmaktadır. Eşkenar üçgene bakalım arkadaşlar. Eşkenar üçgen adı üstünde bütün kenarları birbirine eş olan üçgen demektir. Yani A kenarı, C kenarı ve B kenarı bütün uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla aynı şekilde eşkenar üçgenin açıları da 60'ar derecedir. Bir üçgenin iç açısı 180 derece olacağından dolayı her bir açısı 60, 60 ve 60 olmaktadır. Eşkenar üçgende indirdiğimiz herhangi bir yükseklik veya herhangi bir kenarortay veya herhangi bir açıortay diğer üç özelliği de sağlamaktadır. Yani hocam ne demek istiyorsun, biraz daha açar mısın diye sorarsanız arkadaşlar, eşkenar üçgende indirdiğimiz dikme, indirdiğimiz yükseklik aynı zamanda nedir? Aynı zamanda kenarortaydır. Aynı zamanda açıortaydır. Veya tam tersini düşünelim. Bir eşkenar üçgende bir açıortay indiriyorsunuz. Buraya hiçbir şey demiyorsunuz. Bunun açıortay olduğunu biliyorsunuz. Eğer bu açıortaysa arkadaşlar, siz bunun yükseklik olduğunu ve siz bunun kenarortay olduğunu bileceksiniz. Veya diyelim ki soruda adam size kenarortay olduğunu ifade etti. Eşkenar üçgende kenarortay açı maçı vermedi. Siz bunun açıortay ve her böldüğü açıların 30'ar derece olduğunu ve siz bunun aynı zamanda yükseklik olduğunu düşüneceksiniz. Yani eşkenar üçgende kenarortay varsa bu kenarortay aynı zamanda açıortay, aynı zamanda yüksekliktir. Bunu unutmayacaksınız. Bu eşkenar üçgenin özelliğidir arkadaşlar. Bütün kenarları eşit. Dolayısıyla eşkenar üçgende yükseklik, açıortay ve kenarortay da birbirine eşit olur. Aynı şekilde ikizkenar üçgen için ifade edersek, ikizkenar üçgen arkadaşlar iki kenarı birbirine eşit olan üçgenden bahsediyoruz. İkizkenar üçgen de eşkenar üçgen gibidir. İndirilen dikme, indirilen yükseklik aynı zamanda kenarortay ve aynı zamanda açıortaydır. Bunu sadece bu kenar için düşünebiliyoruz. Diğer kenarlar için hocam ben buraya bir dikme indirdim. Bu dikme kenarortay olur mu? Olmaz arkadaşlar. Veya açıortay olur mu? Bu da olmaz arkadaşlar. Sadece ikizkenar üçgenin ikizkenar olmayan diğer koluna, diğer köşesine indirilen dikme aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay, aynı zamanda yükseklik olur.
Arkadaşlar ikizkenar üçgende şuna dikkat edeceğiz. SC dikmesi aynı zamanda BR dikmesine eşittir. Yani SC yüksekliği BR yüksekliğine eşittir. Neden? Çünkü bu ikizkenar üçgen olduğundan dolayı bu kollara indirilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşit olur. Aynı şekilde bu kollara indirilen kenarortayların uzunlukları, bu kollara indirilen açıortayların uzunlukları da birbirine eşit olmaktadır arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Geldik bir sorumuza arkadaşlar. Lolo'cum bence sen bu soruyu kendin çok rahat çözersin. Şekildeki ABC eşkenar üçgende BD, bakın arkadaşlar ne dedi? ABC eşkenar üçgen dedi. Ha. O zaman buna dikkat edeceğiz. Bu nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgense nasıl bir üçgen? Özel bir üçgenden bahsediyoruz. Özel bir üçgense özellikleri çok farklı olmaktadır o zaman. Çeşitkenar üçgen gibi değildir. Özelliklerini bileceğiz. Aklımıza kazıyacağız. Bu iş tamamdır diyeceğiz. Kolay, basit, yapabileceğiniz çok rahat sorular. Genco sen bu işi yaparsın. Sadece kendine güven. Kendine güvenirsen bu iş olur. Şekildeki ABC eşkenar üçgende arkadaşlar BD uzunluğu DC uzunluğuna eşitmiş. Şimdi az önceki soruda az önceki konuda biz ne dedik? Eğer bir eşkenar üçgende indirilen kenarortay aynı zamanda diğer üç özelliği de sağlıyordu değil mi? Kenarortaysa aynı zamanda bu nedir? Açıortay aynı zamanda bu nedir? Yüksekliktir. Dolayısıyla bu aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Bunu unutmayacağız. Eşkenar üçgende veya ikizkenar üçgende verilen bir dikme, ikizkenar üçgende ise sadece ikizkenar olmayan kısma indirilen dikme için konuşuyoruz. Verilen bir dikme aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Buna göre hangisi yanlıştır? Buna benzer sorular mutlaka gelir arkadaşlar. BAD açısı, BAD açısı yani şurası, MCAD açısı yani burası birbirine eşit midir? Eşittir. Çünkü açıortay. BC kenarı, BC kenarı, BC kenarı AD uzunluğuna nedir? Dik midir? Arkadaşlar bu diklik ifadesidir. Matematiksel terimleri bilirseniz ne demek istediğini anlarsınız. Yoksa zorlanırsınız. BC kenarı AD kenarına dik midir? Evet diktir. Çünkü kenarortay aynı zamanda yüksekliktir. Bu da gider.
CD uzunluğu küçük müdür AB uzunluğundan? CD uzunluğu, bu uzunluk AB uzunluğundan küçük müdür? Evet, küçüktür. Nereden biliyorsunuz hocam? Ölçtünüz mü diye sorarsanız arkadaşlar, eşkenar üçgen adı üstünde şurasının örnek olarak 2 birim olduğunu düşünelim. Burası da 2 birim olacaktır. Eşkenar üçgen olduğu için burası 4 birim olacaktır. Dolayısıyla burası burasından küçük olacaktır. BAC açısı, MBAC açısı, yani şu açı kaç derecedir arkadaşlar bu açı? 60 derecedir. Çünkü eşkenar üçgende açılar 60'ar derecedir. ACB açısından küçük müdür? ACB açısı da 60 derecedir. Burası da 60 derece, burası da 60 derece. Dolayısıyla 60 60'tan küçük değildir arkadaşlar. 60 60'a eşittir. D şıkkı olacaktı. 2014-2015 TEOG'ta çıkan bir soru arkadaşlar. Bir çeşit kenar üçgensel bölge şeklindeki bir kağıdın AB kenarı, şu kenar arkadaşlar, BC kenarının üzerine gelecek şekilde, şu kenarı üzerine gelecek şekilde katlıyoruz. Kağıt tekrar açıldıktan sonra bir katlama çizgisi oluşuyor. BD katlama çizgisi ABC üçgeninin hangi yardımcı elemanı olur arkadaşlar? Arkadaşlar şeklimiz biraz benzemiyor ama şimdi ne yaptı? Şu kenarı, şu kenarı, bu kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde katladı. Arkadaşlar şöyle düşünebilirseniz sanıyorum şöyle bir şey katladı. Yani bir kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde katladığı için, bir kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde katladığı için, AB kenarını BC kenarının üzerine gelecek şekilde katladığı için oluşan neyi soruyor bize? Katlama çizgisini sormaktadır. Bu katlama çizgisi neydi arkadaşlar? Açıyoruz. Katlama çizgisi açıortayı verir bize. Dikkat edelim. Bu tür sorular önemlidir. Kenar ortayı olabilmesi için ne lazımdı? B ile C arasında bir orta nokta belirlenecekti. Ondan sonra A'dan inilen uzunluk bize kenar ortayı verecekti. Başka türlü yükseklik nasıl belirlenecekti? Şu B noktasını BC'nin üzerine gelecek şekilde katladıktan sonra oluşan dikme bize yüksekliği verecekti. Diğer türlü açıortay oluşur arkadaşlar. Yani bir kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde katladığınız zaman açıortay oluşur arkadaşlar. Bunu bileceksiniz. Bir kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde tamamen katladığınız zaman oluşan katlama çizgisi bize açıortayı verir arkadaşlar.
Bu konuya tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Burada bitirmiyoruz tabii ki. Üçgenlere devam edeceğiz. Bu konu önemli bir konu. Bununla ilgili TEOG'da her sene 1, 2, 3, en az 2, en az 3, en az 1 mutlaka soru çıkmaktadır. Birden fazla çıktığı kesin arkadaşlar. 2 tane ya da 3 tane soru çıkmaktadır. Üçgenler kolay bir konudur. Sadece biraz gayret gösterirseniz, biraz çalışırsanız, biraz da evde kendiniz tekrar yaparsanız, bu şekilde şekiller oluşturarak soruları şekiller üzerinden kendiniz yaparsanız çok rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.